Bugün Trabzonspor taraftarlarına Trabzonspor Konyaspor maçı öncesi görüşlerini sorduk. Cevapları gelin hep birlikte izleyelim.
Umutluyuz yani, her zamanki gibi sevdalıyız. <laughs> Ya o şekil. Yani kazanacağız inşallah, öyle düşünüyorum.
Biraz disiplinsizlik görüyorum. Azim yok, hırs yok. Nitekim bir ay içinde toparlanacağına inanıyorum.
Ben de aynı şekilde umutluyuz. İnşallah kazanırız. <laughs>
Sabretmek lazım bu beraberliklere. Ben ümitliyim. Yani galibiyet gelecek bu hafta diyorum. Kim oynarsa oynasın da ben Umut Bozok'un ilk on birde başlamasını istiyorum. Şenol Güneş ona destek olacaktır. Takıma motive edecektir. Çünkü beş on dakikalık oyuncu değil ama ilerleyen haftalarda daha çok görev alacaktır Umut Bozok. Hepsine başarılar diliyorum. Pozitif düşünmek lazım. Kötü gün taraftarı olmak lazım.
Bu takımın gidişatı şey değil. E, T F F ile beraber e, oyuncular zaten kopuk. Abdullah Avcı'nın gidişinden sonra takım hepten koptu birbiriyle. Diyeceklerim onlar. Gidişat kötü.
Yenil, yenilmemeye oynuyoruz. Başka bir şey oynadığımız yok. Kadro yapılanması kötü. Yapacak bir şey yok. Bu sene boş.
Trabzonspor bu maçı alacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü artık belli bir noktadan sonra bir patlama yapması gerekiyor. Ee, sonuçta Trabzonspor beraberliklerin takımı olmayacak kadar büyük bir camia. Ee, hocanın gelişi, yeni bir sistem, futbolculara alışması, artık yapılan idmanlardan sonra bu iş ortaya çıkmıştır. Yani taraftarın da beklentisi galibiyet yönünde. Büyük ihtimalle Trabzonspor alacaktır. En az bir üç gollü de bir galibiyet olur diye düşünüyorum.
Kötü gidiyor. İstenen futbolu sergileyemiyor. Ama bir çıkış bekliyorum Konyaspor maçında. Futbolcular kendine gelecektir. Şenol Güneş de yaz sazı eline aldı. İnşallah kazanırız.
Şenol hocamız biraz daha böyle gayretli takımı toplama maksadında güzel şeyler olacağını ben düşünüyorum açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Biraz öndeki paslaşma, üçüncü bölgedeki durumu biraz daha düzeltirsek güzel şeyler bizi bekliyor diyebiliriz.